Biz başarmak istediğimizi hayal edecek kadar istiyoruz. Başarmak istediğimizi başaracak kadar istemiyoruz. Sistem, toplumun ta kendisi. İnsanları engellemek, bastırmak için yaşayan toplumun ta kendisi. Yani sistemin ta kendisi. Senin en sevdiğin insanlar seni engellemek için yaşıyorlar. Çünkü sen de başkalarını engellemek için yaşıyorsun. İnsan hayalleri gerçekleştikçe iyi bir insan olur. Arkadaşlar biz hayatta bir şeyleri başaramıyoruz. Çünkü gerçekten başarmak istemiyoruz. Hayal ettiğimiz şeyleri yapamıyoruz. Evet. Artık büyük şeyleri bırakıp ufacık hayallere sığınıyoruz. Ama sığındığımız bu ufacık hayaller de elimizde kalıyor. Bir sihirbazlık gösterisi seyredersiniz, bir numara seyredersiniz. Numara aslında o kadar basittir ki. Anladığınızda şaşırırsınız. Hayatta bizim çözemediğimiz her şeyin aslında cevabı çok basit. Sadece sen anlayamıyorsun. Ve ne yazık ki insanlar bütün insanları kendi hayatı gibi zannediyor. Olay çok basit. Sen bir şeyi başaramıyorsun çünkü gerçekten başarmak istemiyorsun. Biz hayatımız boyunca bir şeylerde başarılı olamıyoruz. Çünkü başarılı olmaktan çok motivasyonla ilgileniyoruz. Yarın yaparız, haftaya yaparız, öbür ay yaparız. Biz hep motivasyonun gelmesini bekliyoruz. Ve motivasyonun gelmesini beklerken hep araya başka şeyler giriyor. Başka şeyler giriyor, başka şeyler giriyor. Ve senin yapmak istediklerin ve yapamadığın her şey o kadar üst üste birikiyor ki. Sen şu anda bilinçaltına gir, bilinçaltı defterine bak. Yapmak istediğin, hayal ettiğin o kadar çok şey var ki. Çoğunu sen bile unuttun. Artık küçük şeyler hayal ediyorsun ama onları da başaramıyorsun. Her şey elinde kalıyor. Çünkü gerçekten başarmak istemediğin için. Bu bu kadar basit. Sen istediğin şeyi hayal etmeyi seviyorsun. Sen bir şeyi başarmak yerine başarılı olmayı hayal etmeyi seviyorsun. Çünkü başarılı olmak kolaydır. Başarılı olmak zor değildir. Ama bu kadar fazla insan yapamadığı için başarı bu kadar istisnai bir özellik gibi görünüyor. Başarı kendini bırakmakla gelen bir şeydir. Beni engelleyen o kadar şeye rağmen ayağa kalkmasını biliyorum. Ama biz insanlar bir şeyi başarmak için çıktığımız yolda ilk adımda takılırız. Ve takıldığımız yerde de kalırız. Bizim sorunumuz bu. Takıldığımız yerde kalmayı çok seviyoruz. Biz yapamadığımız şeyleri neden yapamadığımızla ilgileniyoruz. Yani bahanelerle. Ya ben mesela komedyen olmak istiyorum. Videolar çekiyorum, senaryolar yazıyorum, yayınlıyorum. İnsanlar devamlı benimle dalga geçiyor. Gerçekten komik olduğum için değil, komik olmadığım için bana gülüyorlar. Ama ben yoluma devam ediyorum. Ya bir jonglör bile tabak kırmadan jonglör olabilir mi? Ama sen kırdığın ilk tabakta vazgeçiyorsun. Olumsuz yorum yazıyorlar. Evet, benim keyfim bozuluyor ama ben devam ediyorum. İnsanların beni engellemesine izin vermiyorum. Çünkü farkındayım. İnsanlar beni eleştirmiyor. Yolumdan vazgeçirmeye çalışıyor. Bunun farkındayım. Çünkü herkesin tek derdi birbirini yolundan çevirmek. Bakın şöyle düşünün. Dünya çok kötü bir halde. Herkesten kötülük görüyoruz. Annemizden, babamızdan bile. Tanıdığımız herkesten kötülük görüyoruz. Hep hayallerimiz suya düşüyor. İnsanlar bunun sonucunda kötü oluyorlar. Herkes kötü oluyor. İşte bütün insanların kötü olmasının sebebi insanların birbirini engellemeye çalışmasından kaynaklanıyor.
İnsanlar nefes almak, mutlu olmak için yaşamıyor, birbirini engellemek için yaşıyor. İnsanlar hep birbirini engellemeye çalışıyor. Bir insan farklı bir şey yapmaya görsün, hemen eleştiriliyor. Hemen toplum baskısı görüyor. Bir insan farklı bir şey yapmaya görsün, hemen dalga geçiliyor, hemen dışlanıyor. Ve bütün insanlar yapmak istediği her şeyden böylelikle vazgeçiyorlar. Ve insanlar kötü olmaya başlıyorlar. Çünkü hayalleri yıkılan insan her şeyi yapmaya başlıyor. Çünkü ona kötülük çok basit geliyor artık. İyi bir insanken, hayalleri varken, hayallerinin peşinden koşarken kötü olmak bir insan için çok zordu. Ama hayalleri yıkıla yıkıla, insanlar birbirini engelleye engelleye, insanlar için kötü olmak çok basit olmaya başladı. O yüzden bütün insanlar kötü. Herkes birbirini bastırmaya çalışıyor. Herkes birbirinin kötülüğünü görmemeye çalışıyor. Çünkü kötülüğünü görmek istemiyor. Çünkü morali bozuluyor. O yüzden insanlar birbirlerinin kötülüklerini görmemeye çalışıyor. Ve biz de insanların bizi engellemek için yaşam savaşı vermesine rağmen başarmak istediğimizi başarmak isteyecek kadar istence sahip değiliz. Cesarete sahip değiliz. Biz başarmak istediğimizi hayal edecek kadar istiyoruz. Başarmak istediğimizi başaracak kadar istemiyoruz. Ben de hayatım boyunca hiçbir şeyi başaramadım. Ama vazgeçmemeyi öğrendim. Mesele bir şeyi başarmak değilmiş. Mesele zaten başarısız olmakmış. Zaten başarı başarısızlıktan geçer. Ben başarısız olduğumda vazgeçiyordum. Yağmur yağsa vazgeçiyordum. Kar yağsa vazgeçiyordum. Elektrikler gitse, su kesilse vazgeçiyordum. Çünkü ben sadece bahanelerle ilgileniyordum. Çünkü ben başarmak istediğimi başaracak kadar istemiyordum. Ben hayal edecek kadar istiyordum. Hayal ettiğimiz şeyleri yapamaya yapamaya sadece motivasyon bekleyecek duruma geldik. Yani bir şeyi başarmaya çalışmak yerine motivasyonun gelmesini bekliyoruz. Yani ayağa kalkacak gücü bekliyoruz. Yani koşacak gücü bekliyoruz. Yani bize yumruk attıracak gücü bekliyoruz. Halbuki güç hiçbir yerden gelmez. Bu işi tesadüflere, şansa bırakamazsın. Ya da bu kadar erteleyemezsin. Adı üzerinde hayallerin sana ait. Hayaller dünyadaki en önemli şeydir. Evet, insanlar seni engellemek için yaşıyor. En sevdiğin insanlar senin hayalini yıkmak için yaşıyorlar. Çünkü sen de başkalarını engellemek için yaşıyorsun. Çünkü insanlar kendi hayallerini gerçekleştiremedi, başkalarının gerçekleştirmesini istemiyorlar. Sistem, toplumun ta kendisi. İnsanları engellemek, bastırmak için yaşayan toplumun ta kendisi. Yani sistemin ta kendisi. Biz de bu sistemin içerisinde nefes almaya çalışıyoruz. Bir şeyleri başarmaya, hayal ettiklerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar, istediğimiz, hayal ettiğimiz şeyi başarmak motivasyondan geçmiyor. Motivasyon sadece size kısa zamanlı bir güç veriyor. Bir şeyi başarmak için motivasyon beklemekten vazgeçin. Müzikler dinlemekten, kitap okumaktan, videolar seyretmekten, motivasyon için günün gelmesini beklemekten, güneşli havanın gelmesini beklemekten vazgeçin. Keyfinizin yerinde olmasını beklemekten vazgeçin. Sizi yaratacak olan sizsiniz.
Sizi yaratacak olan şansın ta kendisi değil. Bir saniyelik mutluluklardan vazgeçin. on saniyelik başarıdan vazgeçin. Hayal ettiklerinizi gerçekleştirmeye çalışın. Yani sevgilinizle hiç olmazsa bir gün mutlu olmaktan vazgeçin. Pazartesi başlarım. Bir pazartesi gelsin, pazartesi başlarım demekten vazgeçin. Çünkü hiçbir şeye başlayamıyorsunuz. Ve gerçekleşmeyen hayalleriniz sayesinde gittikçe kötüleşiyorsunuz. Gittikçe kötü bir insan oluyorsunuz. İnsan hayalleri gerçekleştikçe iyi bir insan olur. İyi bir insan değilsiniz. İyi bir insan olmanız için başarılı olmanız gerekiyor. Hayal ettiğiniz şeylerin birkaçını gerçekleştirmiş olmanız gerekiyor. Başarılı olmak için başarılı olmak gerekiyor. Başarılı olmak size bir güç verir. Bir ivme kazandırma gücü verir. Yani bir arabayı harekete geçirecek benzin olmazsa araba harekete geçmez. Bir itme gücü, bir ivme kazanma gücü lazım size. O yüzden de bir şeyi başarmanız gerekiyor. Yapmak istedikleri şeyi insanlar insanlar için yapıyordu. Ama insanlar için yapmaktan vazgeçtiler. İşte o zaman başarıyı yakalayabildiler. İnsanların hayal ettiği ya da başarmak istediği her şey insanlar için vardır. Yani biz insanlar için bir şeyi başarmak istiyoruz. Ama biz insanlardan vazgeçince istediğimiz şeyi başarabiliriz. Yani insanlar için yapmaktan vazgeçersek yapmak istediğimizi yapabiliriz. Sadece kendin için bir şey isteyemezsin. İstediğin her şey insanlar için var. Para kazanmak, evlilikte mutlu olmak, iyi bir çocuk sahibi olmak. Her şeyin içinde ikinci bir insan var. Üçüncü, dördüncü, beşinci insan var. Ama sen bütün insanlardan vazgeçtiğin zaman başarmak istediğin şeyi başarabiliyorsun. Ben mesela bir şey yapmak istiyorum, sanatçı olmak istiyorum. Hep insanlar için yapıyordum bunu. Sanatçı olmak nedir? Bir ego tatminidir. Kendini tatmin etmektir. Sanatçı olabilmek insanlar içindir. İnsanlar için yapılan bir şeydir. Ama ben insanlar için yapmaktan vazgeçtiğim zaman minik minik başarılar yakaladım. Hep insanlar için yapmak isterken hiçbir şeyi yakalayamıyordum. Başarılı olamıyordum. İstediğim şeyi yapamıyordum. Ama ne zaman ki insanlar için istemekten vazgeçince başarıyı yakaladım. İnsanlar, insanların hayallerini yıkmak için yaşarlar. Gerçekleştiremediği şeyler yüzünden insanların hayallerini yıkmak. Bu yüzden de herkes birbirine karışıyor. Herkes birbirlerinin hayallerini yıkmaya çalışıyor. Çünkü bu bir insani bir özelliktir. Sen bir şeyi ne kadar seversen sev. Eğer sen mutsuz bir durumdaysan onun da mutsuzluğunu istersin. Çünkü sen o an karşıyı görmezsin. Senin için karşındaki insanın mutluluğu seni rahatsız eder. Bu insanın doğasında olan bir şey. Ve sen de toplum içerisinden çıkmayarak, insanlar içinde yaşayarak hayallerini gerçekleştirmeme yolunda çok güzel gidiyorsun. Bakın, başarılı olan insanların tek bir özelliği var. Asosyal olmaları. Sen de toplum içerisinde bu kadar olduğun için hiçbir şeyi başaramıyorsun. Ve ikinci konu, sen bir şeyi başaramıyorsun. Çünkü sen gerçekten hayal etmeyi seviyorsun. Sen bir şeyi başarmaya çalışmak yerine o şeyi hayal etmeyi seviyorsun. Hayal etmek her zaman daha tatlıdır. Hayal etmek daha basittir. Hayal etmek daha kolaydır. Oturduğun yerden hayal edersin. Ve tatlıdır da.
Ama bir şeyi başarman için yıllar boyunca acı çekmen gerekiyor. Başarmak acıdan geçer. Başarmak başarısızlıktan geçer. Başarmak moral bozukluğundan geçer. Ama sen her moral bozukluğunda vazgeçiyorsun. Sen her başarısızlıkta vazgeçiyorsun. Sen her acıda vazgeçiyorsun. İnsanlar hayallerini gerçekleştiremediği için kötü oluyorlar. Her insan kötüdür. O kadar çok moraliniz bozuldu ki artık bundan o kadar bıktınız ki insanların kötülüğünü görmek istemiyorsunuz. Yani ayağa kalkıp koşabilme gücünü bekliyoruz. Biz hep uygun anı bekliyoruz. Yani biz hep keyfimizi bekliyoruz. O yüzden zaten hayatımız boyunca hemen hemen hiçbir şeyi başaramıyoruz.